İrlanda Büyükelçisi Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu ziyaret etti. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun duruşuyla İrlanda Büyükelçisi'nin oturuşu arasında inanılmaz bir göz tırmalayıcı, rahatsız edici bir duruş vardı. Lütfen o fotoğraf şu anda ekranda. Şu İrlanda Büyükelçisi'nin iki fotoğraftaki oturuşuna bak. Sadık. Yani bir kadın da olsanız, bir erkek de olsanız böyle bir oturuş normal bir oturuş değil. Yani edep sınırlarını aşan bir oturuş. Kemal Kılıçdaroğlu'nu seversiniz sevmezsiniz. Bir partinin genel başkanı, ana muhalefetin genel başkanı, on milyonlarca oy almış bir genel başkan. Orada etraftakilerin bu büyük elçiyi uyarması lazımdı. Ya da Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyasetin dili gereği bu saygısızlığa bir cevap vermesi gerekiyordu. Siyasette bir beden dili var, bir mütekabiliyet esası var. Yapana yaptığıyla karşılık verme gibi. Beden dili derler buna siyasette ama maalesef Kemal Kılıçdaroğlu burada da
Burada iki tane hata var. Bir tanesi yani danışmanlar herhalde uyarmamış. Normalde genel başkanın oturduğu koltuğun arkası boşlukta olmaması gerekir. Yani arkası böyle saçma bir gidişat var.
yıllardır hep aynıdır. Koltuğu makamına bakar, koltuğun arkası. Ben de o koltuğa oturduğunda kendisiyle bir röportaj yapmıştım. O röportajın detaylarını anlatsam çok gülersin ha. Şu koltukta oturdu. Ben bir soru sordum. Sonra döndü bana dedi ki, soru galiba biraz uzundu. Şaşırdı, döndü dedi ki, pardon Süleyman Bey adınız neydi dedi.
Yani şaşılacak bir yer.
Yani az daha siz bana Fatoş diyebilirsiniz diyecektim.
İkincisi
Oturma koltuğu o yıllardır. Benim asıl söylemek istediğim şey şu. O danışmanların şu kadını uyarması lazım. Büyükelçi değil kim olursa olsun.
yani ondan ziyade bu iş Türkiye'de en iyi yapan Cumhurbaşkanımız. Cumhurbaşkanımızın yanında hiçbir lider ama hiçbir lider, dünyanın en büyük ülkelerin liderleri dahil böyle bir beden dilinde sıkıntı verdiklerini görmedik bugüne kadar.
Vermeye çalışanlar ne tavır gördü?
Fransa biliyorsunuz, Fransa başkanı oldu.
Beden dili dedik, hazır Cumhurbaşkanı'nın dünyaya beden dili dersiyle mütekabiliyet esasına göre verdiği derslerin fotoğrafıyla kapatalım.
Şimdi orada Kılıçdaroğlu hemen 2 dakikada basit bir iki hareketle zaten olayı okuyabilse hemen düzeltebilir. Zaten gelen misafir de hemen düzeltir kendisini. Ama şimdi siz bütün toplantılarınızda böyle mıy mıy bir görüntü verirseniz karşı tarafta zaten yüksek perdeden konuşmaya başlar.
Evet.
Buyurun.
Cumhurbaşkanı'nın dünya liderleri karşısında sergilediği beden dili ve bir liderin dünya liderlerine karşı nasıl bir muamelede bulunması gerektiğine dair görüntüleri ekrana getirelim sırayla arkadaşlar. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da bundan ders almasını dileyerek. Obama ile bir görüntüsü var Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Devam edelim arkadaşlar. Değiştirelim fotoğrafı. Oynatalım Uğur'cum.
Bu insan iç dünyasının da dışa yansımasıdır. Yani siz kendinize güvenmiyorsanız, bir özgüven probleminiz varsa bu tarz hareketlerde çok ortaya çıkar.
Burada diğer fotoğrafta Sayın Obama önce normal oturuyor. Sonra ayak ayak üstüne atınca videosu var. Sayın Cumhurbaşkanımız da hemen ayak ayak üstüne atıyor. Bildiğin beden dili savaşı veriyorlar orada. Başka fotoğraf var mı arkadaşlar? Hızlıca getirelim onları.
Yani özgüven, konuya hakimiyet. Bakın bu resime bakalım.
Burada Macron'a göster. Bu Macron'a zaten yapmadığını bırakmadı. Ya sözüyle, eliyle, diliyle, ayağıyla adamı yerle bir etti ya.
Ha bir şey söyleyeyim. Dünya liderlerinde de en arsızlardan bir tanesidir Macron. En arsızlardan bir tanesidir. Ama şimdi siz böyle bir liderliğiniz olduğu zaman
Ha, bu da pırasa kafa Trump.